Merhaba, bu videoda Hekla testneti için node kuracağız ve Proposer aktifleştireceğiz. Terminali açtıktan sonra sudo -e komutuyla root girişi yapıyorum. Bu kodların sonsuz çalışması için önemli. Sonra ilk adımımız Docker yüklemek. Burada kullandığım tüm komutları bir dosya ile ileteceğim. O yüzden oradan takip edebileceksiniz. Diğer komutu da çalıştırıyoruz. Soruya Y deyip Enter'a basıyoruz. Docker yükledikten sonra sırada Git yükleyeceğiz. Yine gereken kodları sırasıyla çalıştırıyoruz. Git yükledikten sonra artık node'umuzu indirmeye ve ayarlamaya başlayabiliriz. Sıradaki komutumuzu kopyalayıp yapıştırıyoruz. Bittikten sonra Enter'a basıyoruz. Kodları çalıştırmaya devam ediyoruz. Sonrasında bu komutla dosyanın içine giriyoruz. Burada değiştirmemiz gereken birkaç yer var. Bunların başında L1 endpoint'ler geliyor. Bunlar için bir Holesky RPC'si sağlamamız gerek. Bunun birkaç yolu var ama bence en kolayı BlockPi. BlockPi Taiko'nun ekosistem partnerlerinden biri, o yüzden güvenle kullanabilirsiniz. Üye olduktan sonra Launch App deyin. New API Key deyin. Holesky'yi seçin. Bir isim verin. Bu tuşla arşiv modunu aktifleştirin. HTTPS'yi dosyanın içindeki HTTP satırına yapıştırın. Sonra değiştirin ve WSS'yi alın. WSS'yi de WS satırına yapıştırın. Beacon satırı için gerekli linki de dosyaya ekleyeceğim. Eğer sadece node çalıştırmak isteseydik değiştirmemiz gereken yerler sadece bu kadardı. Biz Proposer'da aktifleştirmek istiyoruz. Bu yüzden değiştirmemiz gereken birkaç yer daha var. Enable Proposer'ı false'u silerek true yapıyoruz.
Sonrasında eklememiz gereken iki satır daha var. L1 Proposer Private Key, cüzdanınızın özel anahtarını yapıştırıyorsunuz. Bunun nasıl alınacağını da dosyanın içine ekleyeceğim. L2 Suggested Fee Recipient'a da cüzdanınızın adresini ekliyorsunuz. Hekla'da var olan adresinizin. L1 adresinizde, yani key'ine eklediğiniz adresinizde Holesky ETH olduğundan emin olun. Bunlara ek olarak bir de Prover eklememiz gerekiyor. Prover sayısı şu an çok fazla değil. O yüzden dosyada size var olanları ekleyeceğim. Onları nereye eklemeniz gerektiğini de orada göstermiş olurum. Değişikliklerinizi yaptıktan sonra Ctrl X ile dosyayı kapatın. Sorduğunda Y'ye basın, sonra da Enter'a basın. Ve böylece gereken tüm ayarlamaları yaptık ve geriye node'u çalıştırmak kaldı. Kodumuzu kopyalayıp yapıştırıyoruz. Node'umuz çalıştı. Şimdi Proposer profilini aktif etmek için bir kod daha çalıştırıyoruz. Dediğim gibi bütün bu kodları bir dosyada iletiyor olacağım. Node'umuzu ve proposer'ımızı aktifleştirdik. Şimdi loglara bakacağız, doğru çalışıp çalışmadığını görmek için. Ctrl L ile sayfamı temizledim. Log komutunu çalıştırıyorum. Node'umuzun senkronize olması için birkaç saat gerekiyor. Bu testnet'in başında olduğu için biraz daha kısa sürecek ama testnet ilerledikçe senkronizasyon süresi uzayacaktır. O yüzden biraz bekledikten sonra kodu tekrar çalıştıracağım. Gelecekten merhaba. Şimdi kodumuzu tekrar çalıştırıyoruz, değişiklik var mı diye görmek için. Kodda profil yazan yere proposer ya da L2 Execution Engine yazabilirsiniz. Ben şu an proposer loglarına bakıyorum. Gördüğünüz gibi node'umuz çalışıyor. Tamamen senkronize olmuş durumda. Hekla testnetinde Node ve Proposer böyle kurulur. Sorularınız için Discord'da kullanabilirsiniz.
Bir de arkadaşlar, hani Node ve Proposer çalıştırıyoruz ama blok propose edebilmek garanti değil. Bu hani bilgisayarınıza, ağa ve biraz da şansınıza bağlı. Biliyorsunuz büyük ilgi var. Özellikle Node ve Proposer çalıştırmaya. Ekleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.